Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün yine Amerika'nın gündemine göz atıyoruz. Tarih 16 Haziran 2025. Minnesota'dan başlayan önemli bir haberle açıyoruz. New York Times ve diğer kaynaklardan gelen bilgilere göre Minnesota eyaletinde bir eyalet milletvekili ve eşinin vurulmasıyla sonuçlanan korkunç saldırının şüphelisi yakalandı. İkinci derece cinayetle suçlanan Vance Boelter'ın başka bir eyalet milletvekiliyle eşini de yaraladığı belirtiliyor. Valilikten yapılan açıklamada zanlının yakalanmasının ardından soruşturmanın genişletileceği ifade ediliyor. Geçiyoruz uluslararası gündeme. İsrail ve İran arasındaki çatışmalar dördüncü gününe girdi. Guardian gazetesinin haberine göre her iki tarafta da alarm durumu devam ederken uluslararası barış çağrıları henüz karşılık bulmuş değil. Amerika'nın bu konudaki duruşu ise tartışma yaratıyor. New York Times ve Guardian'daki analizlere göre Amerika yönetimi İsrail Başbakanı Netanyahu'ya ateşkes için baskı yapacak mı yoksa mevcut duruma müdahale etmeme politikası mı izleyecek? Bu belirsizliğini koruyor. Eski Başkan Donald Trump'ın bir başka tartışmalı hareketi gündemde. Trump'ın ABD çelik şirketinde altın hisse anlaşması yapması büyük yankı uyandırdı. Etik tartışmalar doğuran bu anlaşma, özel şirketler üzerindeki devlet etkisini artırabileceği gerekçesiyle birçok çevrede kaygı yarattı. Trump ise bu hamlenin Amerika'nın ekonomik çıkarlarını koruma amacı taşıdığını belirtiyor. Bir diğer konu, Trump'ın İsrail'in İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'e yönelik bir suikast planını veto etmesi. NBC News ve Guardian'dan alınan haberlere göre Trump bu planı henüz İranlılar bir Amerikalıya zarar vermedi diyerek reddetmiş. Netanyahu'nun bu karara verdiği tepki ise henüz netlik kazanmadı. Salt Lake City'de düzenlenen No Kings protestosunda üzücü bir olay yaşandı. Barışçıl bir gösteride protestonun güvenlik ekibine dahil olan bir kişi tarafından vurulan Arthur Folasa Ah Loo adlı gösterici hayatını kaybetti. Polis, olayla ilgili bir kişinin gözaltında olduğunu açıkladı. Olayın protesto hareketi içerisindeki yankıları sürüyor. Son olarak Nebraska'dan gelen bir haber, Amerika basınının manşetlerinde yer buldu. Nebraska eyaletinde işçi göçlerini hedef alan büyük çaplı bir operasyonun ardından kent yeniden toparlanmaya çalışıyor. Bu durum hem yerel işgücü piyasasını hem de toplumun genel yapısını oldukça etkiledi. Göçmen politikalarının Amerikan yaşamı üzerindeki etkileri sıkça tartışılmaya devam ediyor. Fason Radyo Washington stüdyosundan size Amerika gündemini aktardım. Ben Bilgin, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.